Bildiğiniz üzere geçen hafta da 17 Ağustos
Antalya İnşaat Mühendisleri Odası Yönetimi Antalya'da gözlemledikleri çeşitli sorunları ve önerileri paylaştı. Akdoğan, Antalya'nın her geçen gün plansız büyüme nedeniyle yeni sorunlarla karşı karşıya kaldığına dikkat çekti.
altyapının olmadığı, en acısı çıkmaz sokakların olduğu bir kent var şu anda. Hani bugün gittiğinizde 2010'dan sonra açılmış mahallelerde çıkmaz sokaklar söz konusu.
Başkan Akdoğan, Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilen deprem master planı hakkında değerlendirme yaptı.
Ben Büyükşehir'in yanlışından döneceğini düşünüyorum. Daha bu bizim eleştirilerimizi dikkate alarak daha yapıcı bir ve daha katılımcı bir çalıştay yapacağını bekliyorum ve hatta meslek gruplarına ayrılmış bir çalıştay olarak yapacağını düşünüyorum. Çünkü bizim orada hiç alakamızın olmadığı sivil toplum kuruluşlarıyla aynı platformda bulundu.